M T G Gamer hepinize merhaba arkadaşlar, benim Umut bugün T N T Run serimizin e, ikinci bölümünde arkadaşlar ve Natural Ultimate'deyiz, Craft serverındayız. Yanımda hoş geldin kanki.
Hoş bulduk kanka.
En alta düşmek keyiflisi, en altın keyiflisi.
En, en üstte kalma keyfisi. Laga bak ananın amcı.
Oha mık. Gökay da düştü.
En üst. En üstten ta aşağı. Dünyanın sonuna.
Karşına gelmek için kaç like istiyoruz?
Ne bileyim on olur ya, on yeter.
Ha, on iki tane. Hayır hayır hadi hadi. Hayır hayır tamam iki kaldım ya. Ama tamam adamlar adamlar atalım ben burada e, kötü kıracak ya.
Of.
Kan alır mıyım sence?
Oradan keşke oradan gitmeseydim. Ortada yol varken.
Alır mıyım alır mıyım alır mıyım? Aha iki. Adam nerede? Adam nerede? Adam nerede? Adam nerede? Adam nerede?
En üstte, senin üstünde ve düştü be.
Oley be! Neyse arkadaşlar, birinci part bitti. Bay bay.
Evet.
Arkadaşlar ikinci parta geldik ve e, tekrar devam ediyoruz. Neyse. Of. Abi, oha abi oha, nasıl lag var? Ben öyle blok lag değil yani, bu lag bu. Düz lag yani. Eğer yani iki videoyu birleştireceğim, ayırıp ayırıp yani şey ayrı ayrı çekiyorum, o yüzden bir şey o sıkıntı falan olsa yani kusuruma bakmayın. Diğer mikrofon alacağız, ses sıkıntısı var, o yüzden e, görüntü kalitesi de Craft'a geçeceğiz arkadaşlar mikrofon alınca.
En üst.
Yani çok yakın zamanda demiştim sizlere. Kanki öldün mü?
Aa.
Hayır abi hayır hayır. Hadi altı kişi kanki. Ölmemem lazım.
Kanki. En üstteyim ama düşersem hayatım kayar.
Değil mi değil mi?
Ah be.
Aynı, aynısı bana oluyor kanki. Aynısı bana oluyor ya.
Ben şu an burada sıkıştım ben.
Kanki sen kan kaldım dur bekle. Kan geleyim mi ya?
Ay.
Kan bloklarını kırayım mı? Oh.
Adamsın kanki.
Mal kırdım.
Tamam işte yardım ettim.
Ha tamam.
Üç kişiyiz. Hadi be.
Hadi kanka ölün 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 ölün. Abi.
Bunu öldürmemiz lazım kanki.
Hayır hayır. Ya amına. Ya amına sikeyim.
Kazandım be. G G.
Neyse arkadaşlar. İkinci partı bitirmiş olduk. Neyse bir videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.